Hepinize merhaba, ben bugün sizler Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, Badlion serverindeyiz. Paylaşmış gelmekteyiz. Bugün konum e, bugün adım neydi benim? Evet. P, Türkiye'deki P V P ortamı, bunun hakkında konuşacağım. E, bu arada buradan Jessboy on bire de selam. O da adamın dibi, neyse. E, şöyle bir ortaya doğru ilerledik. Bakalım iyi şeyler çıkaracak mıyız? Evet abi, çok güzel itemler çıkardık. Bunlar da bizim bayağı bir işimize yarar herhalde, değil mi? E, tamam. Şu chest'ten bir kılıç. Oba abi, tam istediğim şeyler çıkıyor, biliyor musunuz mu? Bu itemlerle ben artık reis olacağım. Reis, reis, tamam. Ee, seni öldürmeye gerek yok fakat seni var. Seni var öldürmek. Sen, abi ölsene artık. otuz tane vurdum artık, öl yani bir zahmet. Lan öl. Dön abi, vur şu adamı bir tane. Hop. Tamam, öldün. G G. G G değil pardon yani. Tamam, bu adam da öldü ve kusuruma bakma. What K B. Ee, yani cidden özür dilerim. O da benim izleyicimmiş sanırım. Ee, ona da buradan selam. Cidden hepsi adamın dibi, tek tek adamın dibi yani hepsi. Ee, şimdi şunu giyelim. Şunu atabiliriz. Şunları at abi. Ee, bunları birleştirelim ya. Bunları birleştirmeye gerek var yani cidden. Sonra başkaları alıyor. Bizi bir dömlerimizden geçiyor, sonra bizi kesiyor falan. Çok, çok sinir bir şey. Ona hani cidden çok gıcık kapıyorum. Hani bazen de şöyle bir şey oluyor. İşte adam böyle geliyor, e, işte adam naked falan böyle. Siz onu tartlanıyorsunuz, tartlanıyorsunuz. Bir süre sonra bırakıyorsunuz artık. Siz kaçmaktan adam bıkmıyor. Birkaç da, e, işte dakika sonra böyle geliyor, sizi kesiyor abi. O cidden çok sinir bir şey ve hani hep benim başıma gelen şeylerden biri bu da. E, çok uyuz olurum öyle şeye. Ya, ana, bırakıyorsunuz adamı. Adam birkaç dakika sonra geliyor ve sizi kesiyor. Bu cidden çok hani sinir bozucu bir şey oluyor. Keşke bırakmadım diyorsunuz. Bırakmasaydım diyorsunuz sonra. Neyse, bu texture pack'in de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yani ismini bulabilirsiniz. Ee, şöyle bir gidelim, bu arada yeni bir açıklama kısmında e, düzenliyorum. Yani düzenleyeceğim bu videodan sonra. E, dört tane video çıkarmam gerekiyor. Şimdi bir tanesini, iki tanesini şimdi çıkaracağım. E, diğer ikisini de e, gece yarısı falan artık e, çıkarırım. E, şimdi gençler ben konuma gideyim. Türkiye'deki P V P ortamı. E, gençler Türkiye'deki P V P ortamı bok gibi. Onu önceki söyleyeyim. E, tamam, hakkıyla oynayan yani bir belirli kişiler var. E, ama bunun yanında hackleri Türkiye'ye hani e, şu an hack sıralaması Türk yani ülkeler arasında M C G'de birinciyiz. Yani bu şekilde bir şey var. E, yani her yerde e, en çok hack kullanan biziz. O reis itemini attı ve büyük ihtimalle öldü diyecektim. Zaten öldü. E, hani cidden e, bütün sıralama ben biraz baktım, azıcık araştırma, yanlış biliyorsam da yorumlarda düzeltin, arkadaşlarımıza faydalansın. Yani e, izleyiciler. E, hani gençler cidden fark ettim ki her yerde işte bizmişiz, hani e, her şeyi işte hack'i açan, her şeyi yapan bizmişiz. Bu benim bayağı moralimi bozdu. E, fakat yapacak bir şey yok. Bu hani bunu ben gidip işte engelleyemem. Aslında bir yandan engelleyebiliriz. E, M S G Türk moderatörler, moderatörler gelmesi. E, ne kadar hani şey gelse de, moderatör gelse de artık bu düzelmez arkadaşlar. Ya bunun için Azıcık emek verip, hani ciddi ciddi emek verip azıcık e, hani böyle iyi bir hack plugin yapmaları gerekiyor. E, bu da açıkçası o kadar zor bir şey değil. E, en kötü serverlar bile bunu yaparken siz niye yapamıyorsunuz? Bu da hani e, siz niye yapamıyorsunuz? Bu cidden tartışılacak bir soru bence. Ve arkadaşlar en iyi developerlar da M C S G'de hani. E, ama şu genel bir konuşma yaparsak e, cidden her yerde hacker dolu arkadaşlar. E, şimdi bu adam da bize geliyor fakat ben bu adama yani saldırmayacağım ama şöyle bir şey var aklımda. Yapılacağım ve şu adamlara gideceğim. Tamam, Reis Murat'ımız öldü. Reis Murat. Reis adam ya valla. E, tamam. Dediğim gibi hani Türkiye hack durumundan bayağı vahim durumda. Açıkçası M C S G e, Türkiye'yi asla sevmiyor. Bunu da bilin arkadaşlar. İşte e, iyi davranıyor moderatörler falan değil. M C S G'nin kurucuları bizi sevmiyor. E, ama ben Göksel'den eski videoları, çok eski videosunda bir şey demişti. M C S G'nin kurucusu da e, bir hack e, şi, hani hack şirketi mi ne varmış? Neyse. Tamam abi şimdi dur. Abi bunu ölürsem yemin ederim ağlarım ya. Abi git ya. Abi noob ama ben ne yapayım şimdi buna? Clean up'cı. Neyse, e, gençler bu videoda bayağı bir konuştuğum için e, hani video atacağım. Neyse kendinize bakın, hoşçakalın. Bayağı dediğim yani e, bayağı bir sıkıntı durumu var şu an Türkiye'de P V P olarak. Ama çok iyi oynayan mesela Puffy Beers'ta çok iyi oynuyor, aşırı iyi oynuyor. E, ondan dolayı arkadaşlar hani milli gururlarımız da var tabii ki de. Ama e, milli gururlarımızın yanında milli şerefsizlerimiz de var. Herifler milliye kaçıp yani dalıyorlar bize. Neyse e, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay. Videoyu ben sizler unutmayı kesinlikle eksik etmeyin. Hepinizi seviyorum, adamsınız.